Geldiniz.
Ne var ne yok?
Allah razı olsun başkanım.
İyisiniz değil mi?
Şükürler olsun. Öncelikle vermiş olduğunuz desteklerden dolayı çok teşekkür ederiz.
Merhaba başkanım. Merhaba arkadaşlar. Nasılsınız? İyi misiniz?
Hoş geldiniz. Başkanım hoş geldin.
Eksiğimiz var mı?
Yok sıkıntımız. Biz Afyon'u çok sevdik. Sayın Valimiz de dedi ki bir kampta biz yaptıralım dedi. Sahalarda başkandan, hizmet bizden dedi. Allah razı olsun başkanım.
Derhal, derhal.
Allah razı olsun. Yani gerçekten çok güzel bir hava var. İklim var sabah yürüyüşlerinde falan. Çocuklar yorgunluk bile hissetmiyor. Sahalar içinde ayrıca gerçekten çok teşekkür ediyorum. Bir sporcu olarak, bir gazi olarak başkanım. Sayın Başkanımın sayesinde Afyon'da kamp yapıyoruz. Sahanın zeminde çocuklar yorgunluk da hissetmiyor. Ben profesyonel takımlara da seslenmek istiyorum. Bundan sonra amputenin faaliyetlerini burada yapacağız inşallah, Allah nasip ederse. Çok güzel bir tesis, çok güzel bir kompleks. Yani 10 tane saha var. Hepsi birbirinden güzel. Avrupa Şampiyonası ile taçlandırıp o kupayı önce Sayın Cumhurbaşkanımıza, ondan sonra da Sayın Başkanımıza getireceğiz. Sağ olun başkanım.
Allah senden razı olsun. Spor kompleksimizle birlikte bu hususta iddialı olduğumuzu özellikle belirtmiştik. Hatta bir broşür hazırlayarak Türkiye'deki tüm takımlara, kulüplere Afyon'daki spor tesislerinin görüntülerini, özelliklerini atmıştık. Geçtiğimiz yıl 80'e yakın takım Afyon'da kampa girdi. Bize almış olduğumuz bilgiler neticesi eğer iki tane daha standartlara uygun antrenman sahası yapılırsa Süper Lig takımlarının bile Afyon'u tercih edebileceğini ifade ettiler. Onların da ihalesini yaptık. İnşallah iki sahayı da tekrar spor severlere kazandırarak tüm spor severleri Afyon'umuza bekliyoruz. Tabii ampute milli takımımızı Afyon'da ağırlamaktan, misafir etmekten biz de son derece memnunuz.